Oy Fidan abla oy. Payız arkadaşım bizim, o da gazetecidir. O da benim gibi gazetecidir. O da merak ediyordu. Bir de insanlar seni çok merak ediyor. Diyorlar Fini abla ne durumdadır? Dedim iyidir durumu. Fini ablanın durumu iyidir dedim. Senin evin içinde rapor verdiler.
Na, nasıl raporu verdiler?
Rapor verdiler mi? Ne dediler senin evin için? Yıkmayacaklar değil mi?
Hı.
Yıkmayacaklar.
Yok yok ben yok yok. Şu ucundaki örülmüş pirketler şey depremde düştü.
Ha sadece onlar ha.
He, he başta ha Abdurrahman ha ha, ha baba ya şöyle ha.
Gördüm ben onu, he görmüştüm he. He he öyle tij olmuş.
He he işte biraz öyle olmuş.
Hepsi tij olmuş. He.
Şu uçtaki şeyler dök, döküldü.
Evet.
He.
Evet evet. Evet bir şey olmaz. Otur sen yorgunsun.
Ama deprem çok, ben sorayım diyorlar bugün yirmi iki gündür.
Otur. Evet.
Böyle yerinde diyor çok biri işte çok sağlandı.
Devam ediyor. Tabii.
Abi hep böyle oldu.
Evet. Bugün yirmi dört oldu. yirmi dört mü? yirmi beş mi? yirmi dört.
yirmi dörde
Bugün yirmi dört gün oldu deprem.
Bacı ayın kaçında bu başladı bu şey?
Altı, altısında.
Alt,
Altısında.
altı Şubat'ta.
Ama çok sürdü, çok sürdü, çok sürdü.
Hele bir kedinin yanına otur. Kedi geldi senin yanına, sen de kalktın onun yanından. Şimdi üzülecek. Ha bak o yerine oturacak senin. Görüyor musun?
Ha, ha, Abdurrahman abi, ha, şey çekiyorsan çek.
<laughs> He gördüm. He gördüm.
He.
Çektim çektim. Hepsini çektim ben. Hepsini çektim Fidan abla. İyi, en azından senin eşyaların duruyor evde. Bir şey olmamış onlara çok şükür.
He.
He. Çok şükür bir şey olmamış. Hey kedican. Seni yalnız bırakmayan kedindir ha.
He.
Valla güzelmiş. Gözleri de güzelmiş. Kendisi de güzel. Otursana yerine Fidan abla. Otur, yorgunsun sen. Ha kedinin yerini bozmak istemiyordur.
Bak de, demek ki bizi yakıyordu, bizi şey yaptı.
<laughs> Yok yok.
Benim bir kardeşim gelmiş, kaç güne kadar, bir de akşam gelme.
Yok gelmeyeceğim. Ha.
İnsan, bacı sözüm doğru değil mi? İnsan ne kadar dese korkuyor. Yani he.
Doğrudur. Aynen öyle.
He.
Yok yok ben zaten dikkat edersen kaç gündür gelmiyordum. Köylere gidiyordum. Orada da insanlar vardı. Böyle gittim görüştüm.
Bacım benim sözüm doğru değil mi? Bir akşam gelme. E
Doğru söylüyorsun.
Yok.
ben burada tekim, ister istemez insan korkuyor, he, insan rahatsız etmesin.
Evet.
Bir de he, bugünkü milleti sen biliyorsun artık he.
Evet.
Bundan sonra ben de gelmeyi düşünüyorum ama.
He?
Ben de gelmeyi düşünüyorum, olur mu?
Ne düşünüyorsun?
Senin yanına gelmeyi düşünüyorum artık, olur mu? Ara ara.
Ben burada tekim abi, iyi canlı.
Evet. Evet.
Akşama gelme, ben akşam ister istemez ben korkuyorum.
Yok. Hayatta.
Bir de insan rahatsız etmezsen bugünkü milleti de biliyorsun Abdurrahman abi.
Hayatta. Hat, hayatta akşam evet biliyorum.
Biliyorsun.
Çok iyi. İnsanlar geliyor senin yanına, ziyaret ediyorlar.
He, bazen geliyorlar he.
Çok güzel ziyaret etsinler, iyidir. Sen de kendini yalnız hissetmemiş olursun. Sohbet ediyorlar.
Sen çay alıyor mu yurt dışında geliyor?
Ben çayı o yurt dışından kaçak çaydı ama ben Diyarbakır'dan getirdim sana.
Bu kaçak çay.
He bu kaçak çaydır. Tadı çok güzeldir. Ben de evde aynısından içiyorum, aynısından kullanıyorum. Gittim aynısından sana da aldım bir tane.
Yani sen burada alıyor mu yurt dışından mı geldin?
Diyarbakır'dan alıyorum ama yurt dışından geliyor.
He, he yurt dışından geliyor.
Yurt dışına geliyor. Diyarbakır'da satıyorlar.
Satıyorlar he, Diyarbakır'da satıyorlar.
Mesela kilosu, yarım kilosu ne kadar parayla?
Vallahi kilosu yaklaşık iki yüz liradır. Bir kilosu iki yüz liradır.
Bir kilosu.
He.
Ama Abdurrahman abi sen dediğin gibi e, ta, tadısı güzel yani.
Çok güzeldir tadı.
He ben ben he ben ben tadı.
Buradaki çayları biz de sevmiyoruz, içemiyoruz. He.
He ben bir kere onda az şey yaptım, ben içemedim.
Evet.
Ben tam buna alışmışım ya, bunun tadını hem seviyorum.
Evet. Bunu da çok az at Fidan abla. Yani sen teksin ya. Çok böyle ama böyle üç parmağının ucuna biraz gelecek şekilde. Çünkü çok tadını çok güzel veriyor.
He.
Ha tamam.
He ben he anladım.
Aha.
Tadı güzel.
Evet. Kedinin de uykusu var, o da yorgun. Aha. Bayız arkadaşım seni çok merak ediyordu. Diyordu ben de Fidan ablayı görmek için.
De resmimizi çekeyim.
Üç kediyle çekeceğiz.
He.
Hele bir resmimizi çek. Kedi kediyle resmini çek. Benimkini de birlikte çekelim. Kedisi çok güzel vallahi. İlk günden beri onu yalnız bırakmamış.
Sen de benim hanımın adı ne?
Nurcan.
Ne?
Nurcan.
Abdurrahman abi sen kaçırdın mı, sen gelin ettin?
<laughs> Yok yok kaçırmadım. <laughs> Onu kaçırmadım ben.
Sen kaçırdın mı gelin mi ettin?
Gelin ettim.
Gelin ettin.
He.
Sen de kaç yaşında?
otuz altı yaşındadır şimdi.
otuz altı yaşında.
otuz altı yaşındadır.
Hı.
He.
Yemek yapmasını biliyor mu?
He biliyor.
Biliyor.
He olabiliyor.
E de Allah Allah başlarınız bozmasın, bu deprem de olmasın.
Sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür ederim.
İkincisi de bu deprem olmasın. Birincisi, ikincisi de Allah sizin başlarınızı bozmasın.
Sağ olasın, teşekkür ediyorum.
He.
Bize dua et.
Sen de emeğini helal et.
Helal hoş olsun. Sen kendi emeğini helal et bize.
E ben sana, ben sana ne yap?
Tamam mı? Ya nasıl bir şey yapmamış? Sen sohbetini esirgemedin bizden. En büyük emek odur. O, he, o güzel sohbetini esirgemedin bizden.
En büyük emek odur.
O yüzden e, geldik, bak geldik, güldük. Bazen hüzünlendik beraber. Ma bu az mıdır? Değil mi? Sen geçen söyledin arkadaş olduk dedin değil mi?
He, tanıştık arkadaşı.
E yani bu tanıştık, arkadaş olduk. E bu yetiyor Fidan abla. Bu yetiyor yani. O yüzden senin de emeğin var. Ben buralardayım zaten ama ola ki diyelim yarın öbür gün işimiz biterse gidersek yine gelmeye devam ederiz. Seni unutmayız.
Bak akşamla gelme ha.
Hayır hayatta.
Bak akşamla gelme.
<laughs> Hayır hayır hayır. Akşam değil gündüz. Bak şimdi nasıl gündüz geldiysek öyle gündüz geliriz biz.
Benim sözüm doğru mu yanlış mı?
Doğrudur. Senin sözün doğrudur.
İster istemez, ister istemez insan korkuyor.
Aynen öyle.
İster istemez insan korkuyor. A ben burada tekim.
Aynen öyle.
He. Sen bugünkü milleti biliyorsun abi.
Hı hı.
Evet. Yo yo yo.
He.
Biz hayatta biz gündüz gelirsek de gündüz sana bir selam veririz.
He.
Hal hatırını sorarız. Nasılsın Fidan abla deriz. Bir ihtiyacın var mı deriz. O kadar.
Bu, bu, bu kadar he.
Ha, bu kadar.
He. Benim bir kardeşim de zaten yurt dışında gelmiş.
Ha.
O gelir gider hanımıyla gelir gider.
Ha, çok iyi.
He. Ben onlarla şey olurum.
Çok iyi. Çok iyi. Onlarla evet ilgilen onlarla evet onlarla ilgilen.
İlgilenirim, ben hoş olurum. He. He.
Onlar da şimdi merak etmiştir seni.
He he he.
He.
Ben görünce bu ben nasıl ağladım. He.
Sen ah,
Sanki babam, anam, sanki ölen bacım, bu, bu kardeşim benim, benim abimdir, benim büyüğüm. Onu görünce ana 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 böyle yaş döktü. Nasıl ağladı?
çok çok. Bu bugün geldi ya bugün gördün onu.
He.
Ha bugün gördün.
O, o daha gelir o.
Ya da gelir.
Hanıma çocukları o evdeler.
Ha, çok iyi, çok iyi.
He. Bayram adı Bayram.
Çok iyi. E, güzel abidir. O da seni merak ediyordur şimdi. İster istemez.
He.
Senin telefonun var mı? Telefonla görüşüyor musun onlarla hiç yoksa?
Hı.
Te- telefonun yok ha?
Hı.
Evet, evet vallahi.
Ne?
Payız gördün işte. Payız seni çok merak ediyordu. Dedim ha işte gördüm Fidan ablayı.
Evet.
Evet.
Fidan abla isterse gelir.
Hani sizin köyde mi?
O mu?
He.
Yok o bizim köyden değil. Sen sen nerelisin Payız?
Nerede?
Eruh Siirt.
Siirtlidir o, Eruhludur.
Ne?
Onların onların yeri Diyarbakır var ya. Şimdi mesela Diyarbakır'dan Antep'e gidiyorsun.
Diyarbakır'da Antep'e.
Yok yok pardon. Pazarcık'tan Antep'e gidiyorsun. Değil mi?
Pazarcık'ta Antep'e.
He, oradan da mesela Diyarbakır'dan Siirt'e gidiyorsun. Diyarbakır'dan Batman'a gidiyorsun. Öyle yakın şehirlerdir ha.
Burada Pazarcık'ta
Antep'e gider gibi
Pazarcık'ta Antep'e gider gibi. E, Diyarbakır'da da
he gider gibi da Siirt'e gidebiliyorsun. Yakındır yani Siirt'e yakındır.
e, sizin Diyarbakır buraya yakın, e, Siirt mi?
Siirt buraya daha uzak.
Buraya daha uzak mı?
Diyarbakır'a göre daha uzak tabii. Mesela diyelim ki sen üç saatte Diyarbakır'a gidiyorsun. Siirt'te dört buçuk saatte gidiyorsun.
Diyarbakır'a kaç saatten?
üç saat.
üç saat.
He.
Siirt'e
Siirt'te dört buçuk saat filan rahat gidersin.
Abdurrahman abi ben dedim ki ne netle bu sözü sordum. Benim başım makinelerde ben dayanamıyorum ya.
Evet.
O, o, o şeyde sordum da hiç dayanamıyorum.
Anladım.
Ama Maraş dört adım ben dayanamıyorum.
Hmm. Doğru. Ha, yola dayanamıyorsun sen.
He.
Anladım.
He. Yani makinelerde böyle kusuyorum, koltuklar her elbisemin üstüne yani ben dayanmıyorum he yani he.
Kötüdür. <laughs> Şeydir kötü. Bazı insanlar öyle yazıktır.
Yazıktır he. He.
Bazı insanlar öyle yol, yol tutuyor onları.
Ben zaten hiç dayanmıyorum, dayanmıyorum. Ama Maraş dört adım ben dayanmıyorum.
Hı, doğrudur.
He. Ben onun için sordum yoksa he ben.
Yo, yo, şey çok uzaktır.
Diyarbakır sen de kaç saat?
üç saat en az üç saat çeker.
Üç, burada Pazarcık'ta makine binerse üç saat Diyarbakır'a.
Evet Pazarcık. Tabii.
Ya Abdurrahman abi geliş gidişten ne kadar benzin parası alıyorlar?
Vallahi çok gidiyor.
Çok gidiyor.
Çok ben ha, buraya gelene kadar herhalde bin iki bin liraya yakın bir benzin, yani bin bin beş yüze yakın bir benzin ya da mazot gidiyor. Çok.
Ee, sen, senin bunun köyü ne kadar, kaç saat uzak? Dört, dört buçuk saat.
Onun dört buçuk saat. Ha.
Demek ki sizinki uzakmış.
Daha, daha uzaktır.
Köy mü, şehir mi, şey mi?
Şehirdir.
Şehirdir.
Aynen Antep gibi, Maraş gibi şehirdir.
Şehirdir.
Senin kedin çok yorulmuş ya. Baksana ne güzel mışıl mışıl uyuyor ha. Evet, kedisi Fidan ablanın. Onu hiç yalnız bırakmıyor. Tabii biraz önce Fidan abla orada oturuyordu. Şimdi kedisi oturmuş. Kedisi oturunca o da sandalyeye oturdu. E biz gidelim, sen dinlen Fidan abla.
He, he.
Tamam. Kendine çok iyi bak.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Biz şey yapalım. Senin suyun bitmişse biraz su daha getireyim mi sonra?
Var, var, var mı bunu?
Ha bu bundan biraz yani yarın sabah getirelim, tamam. Şimdi, he, bizim şimdi işimiz var çünkü geç olabilir, akşam gelmeyelim diye yarın sabah getirelim sana su.
Yarın sabah. Sizin işiniz çok ne?
He valla bizim işimiz çoktur. Biraz dolaşacağız şehrin içini, bir bakalım ne var ne yok. Olur, su, su bu yeter midir yarına kadar sana?
Yetmese de ben ne edeceğim de.
E ben o zaman şimdi tamam senden.
Allah Allah sen de razı, sen bunu verdiysen daha ne?
Yo yo şimdi o zaman gidip getirelim. Sonra biz işimize devam ederiz, tamam.
Sen nerede getirirsin?
Sana su getir. Hemen aşağıdan getireceğim.
He, tamam da gel. Siz yavaş yavaş yola çıkın da dikkat edin.
Tamam. Tamam, çayını da al.
He, de dikkat edin.
Çayını da al. Tamam hadi.
He.
Hadi görüşürüz. İyi bak kendine. Evet, Fidan ablanın evi böyle temizlemiş zaten evin. Evin içini sen temizledin değil mi? Evin içerisini sen temizledin.
He, şu kırık mı köye? He, ben süpürürüm.
Hepsini süpürdün. Tabii biraz gö- gördük biz evin içini temizlemiş. Hadi görüşürüz. Evet. Fidan abla yine bir doz neşemizi aldık. Saat mi? Saat Saat üçü yirmi geçiyor.
Üçü?
üç yirmi.
Şahin abi kaç gündür ki bu şey, şey deprem bu başladı deprem.
Ayın altısında olmuştu. Bugün yirmi dördüncü gün.
Ayın altısında
He, altı Şubat'ta olmuştu.
altı Şubat'ta olmuştu.
He, bugün yirmi dördüncü gün depremin.
Bugün ayın bugün ayın kaçı?
Bugün ayın biri, bir Mart'tır bugün.
Ayın kaçında oldu? Ayın kaçında?
Altısında, altı Şubat'ta.
Şubat, Şubat mıydı?
He, altı Şubat'ta olmuştu. Şimdi bir Mart'tır.
Şahin abi niye diyorlar nokta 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 nokta, yani o neydi yani demek ki çok sürdü.
Ha, o şöyle. Şey, şiddeti, şiddeti çok sürmüş. He, şiddeti çok sürmüş. Yani mesela e, yedi nokta yedi diyorlar.
yedi nokta yedi yani şiddeti yedi nokta yediymiş. Çokmuş yani.
Şey, nokta nokta yani o ne?
Nokta yani şöyle ve küsür, küsurat. Mesela diyorlar ya sen diyorsun ben kırk iki buçuk yaşındayım örneğin. Ha örneğin.
Örneğin he.
Mesela ben diyorum ki ben kırk üç buçuk yaşındayım. kırk üç buçuk o da yedi nokta yedi. Yani nokta onun buçuğu gibi düşün.
Yani nokta nokta ne yani kendini
Yarımı gibi yani ya yarımdan biraz fazlası gibi.
o nokta nokta ve o nokta nokta o ne?
Şid-, şiddetini gösteriyor yani o lerzini gösteriyor ha şiddetini.
Ha.
Ha, tamam.
He. yirmi, yirmi gün mü yirmi iki gün mü?
yirmi üç, yirmi dört gün, yirmi dört gün, yirmi dört gün.
Ne çok sürdü.
Çok sürmüş evet. Hala devam ediyor.
Hala devam ediyor.
Evet hala oluyor.
Akşam gel ben gittim e, yatan üzerine girdim ben de e, gittim içeride ben de bir, bir saat soluğumu alım yattım. Sağlandı.
Evet. Evet devam ediyor hala. Neyse sen yine dikkat et kendine. Tamam. Öyle o düşecek olan eşyalardan uzak dur evin içinde. Tamam.
Nasıl uzak durayım?
Mesela diyelim ki yani öyle diyelim ki a, burada bir dolap varsa önünde o dolabın yanına uzanma. Oturma oraya. Tamam.
Öyle.
He biraz uzağa yani o dolabın olduğu yere uzak.
Öyle şey deprem zaten oluyor he.
E tabi deprem oluyor he, o artık.
He. He yani söz mesela ha, o deprem olursa o dolap üstüme düşer şu dibar düşer işte hep öyle he.
Tabi he onun için he onun için uzak durmak lazım onlardan.
He. He, sağ ol.
Tamam.
He. Aynen aynen.
Biz gidelim su getirelim sana.
He. He.
Tamam. Heh.
Ya dikkat edin he.
Hadi iyi bak kendine, sağ olasın. Evet. Biz tam çıkacakken yine saati sordu Fidan abla. Evet. İyi bakın kendinize.